Çatı kuruluşumuz TETSİAD, ev tekstili ve fuarcılık alanındaki yirmi beş yıllık tecrübesini Hometex Fuarı ile taçlandırdı kıymetli sektör mensupları. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı da bugün fuarımızın ilk gününde bu güzel ailenin yanında olmak istedik. Aslında siz değerli sektör mensuplarımızın yanında olmak istedik. Yerli ve yabancı katılımcılarımız yerlerini aldılar. Ziyaretçilerimiz, e, efendim gelmeye başladılar. Evet, fuarın ilk günündeyiz ve bu fuarın çekimlerinde beş gün boyunca her yıl olduğu gibi biz Perde Satıcıları Haber Portalı'na sponsor olan Ankara merkezli Davillo'nun standındayız. Evet, sponsorumuzu da ziyaret etmesek olmazdı tabii ki. Fuara hangi yenilikleri taşımışlar? Yurt dışındaki müşterilerine neler hazırlamışlar? Yurt içinde gayet iyi tanıyoruz aslında kendilerini. Bütün bu cevapları Davillo'nun yöneticisi Sayın Engin Erbasan'dan almak istiyoruz izninizle. Engin Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Ee, çok güzel bir stand olmuş, kocaman, ferah ferah. Ee, bu yıl çok beğendim standınızı.
Bu yıl tabii biz bu on birinci, onuncu hollerde başladık. Küçük standlarda böyle on iki metrekare, on üç metrekarelerle. Sonra üçüncü hole geçtik. Ee, bu sene de beşinci hole geçtik. iki yüz sekiz metrekare bir standımız var. Ee, çalışmanın vermiş olduğu, e, mükafatı almış bulunuyoruz diye düşünüyorum bu sene. Ee, bugün fuarın birinci günü gayet yoğun bir tempo ile çalıştık. Ee, bir anda saat dört olmuş, farkına varamadık.
Evet.
Çok, e, gelen misafirlerimiz, dostlarımız, mevcutta çalıştığımız, e, yabancı müşterilerimiz, artı ilave olarak bizi tanımak için gelen, e, yabancı müşterilerimiz oldu, dostlarımız oldu. Onlarla ilgilendik. Güzel geçti, verimli geçti. E, zaten iki senedir pandemiden dolayı gerçekleşmeyen, dünya genelinde gerçekleşmeyen bir fuar, e, vardı. Bu, bu sene birazcık daha beklentilerin en üst seviyede olduğu bir yıl olarak görüyoruz iki bin yirmi ikiyi. Yani burada tabii Avrupa'nın, Asya'nın, bütün dünyanın en büyük aktörleri var. En iyi üreticiler var. Seçilmiş, filtreden geçirilip buraya davet edilmiş, e, üreticiler var. Biz de onların arasında olmaktan dolayı, e, büyük kıvanç duyuyoruz tabii ki. E, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. E, yirmiye yakın, e, yurt dışı müşterisine ulaşmış bulunmaktayız. Bunu otuza kırka çıkartmak istiyoruz. Yönümüzü ihracata döndürmek istiyoruz tamamen. Ar-Ge çalışmalarımızı, yeni yapacağımız ürünlerin çalışmalarını tamamen buna yönelik geliştiriyoruz. Ee, örneğin ilk defa bu fuarda tanıttığımız Touch Lift diye bir ürünümüz var. Uzun zamandır ben bunun araştırmasını, Ar-Ge'sini yapıyordum iki bin on sekizden beri. Artık üretimine geçtik, yapıyoruz. Zincirsiz, yaysız, içerisinde çok farklı bir sistem olan Touch Lift dediğimiz, ee, bir sistem çıkarttık, onu tanıtıyoruz. Şu anda zannediyorum ki fuar içerisinde sadece bizde var bu ürün. Gelen tepkilerden de onu anlıyorum zaten. Ee, bu ürünle bir tık daha ön plana çıktık biz bu fuarda. Ee, ihracatımızla da, e, Türkiye pazarına, e, fayda sağlayacağımızı düşünüyorum.
Yarım saattir burada oturuyorum ekibimle birlikte. Standınızda şu ana kadar hiç Türk görmedim. Hepsi yabancı. Sanırım yurt içinden yarın sabah itibariyle gelmeye başlarlar. Bugün evet hep koridorlarda da görüyorum yurt dışı ağırlıklı. Tabii bu bizi sevindiriyor.
Hı hı.
Çünkü fuarların amacı zaten ihracatı güçlendirmektir.
Hı hı.
Yurt içinde zaten sizleri tanıyorlar. Sizlerin belli bir portföyü, belli bir kitlesi var. E, amaç yurt dışına da Türk ev tekstilini taşıyabilmek, Davillo'yu taşıyabilmek, Davillo'nun kalitesini onlarla tanıştırabilmek. Bir Ankaralı olarak Davillo'nun ihracat ayağındaki başarısıyla gurur duyuyorum. Bunu dile getirmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ve Ankara'ya şöyle dönüp baktığımız zaman da ihracat yapan en güçlü firmalardan bir tanesi sizsiniz diyebiliriz bu bağlamda çok rahatlıkla.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, peki yenilik dedik, e, davillo nasıl hazırlandı, o süreci nasıl geçirdi, Ar-Ge'yi nasıl oluşturdu?
Hı hı.
Buraya davillo e, sistem perdelerinde e, kaç başlıkla geldi? Perde ve fonlukta da davillo var.
Hı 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 hı.
E, biz ürün hakkında da bilgi alalım, ürünler hakkında.
Ya, e, şöyle tabii ihracat ayağında mekanik perde sistemleri bizde bir tık daha ön plana çıkıyor. Burada işçilik giriyor işin içine, kalite giriyor, terminler giriyor. Bu yüzden mekanik perdede ihracatta bir tık daha ön plana çıkıyoruz. Tabii ki tül kumaş, e, biz bu işle başladık, tül kumaşla girdik bu sektöre. E, aynı şekilde aynı tempoda devam ettiriyoruz. Ama tabii mekanik ihracat ayağında bir tık daha ön planda olduğu için biraz daha fazla konuşulur durumda şu anda. Ee, Ar-Ge konusunda da dediğim gibi zincirsiz mekanizmamızı tanıttık. Yeni kasa tiplerimizi tanıttık.
Onun dışında e, yeni bir jaluzi kutusu yaptık. Jaluzi kutusu diyorum. İçerisinde e, yaklaşık sekiz tane farklı ürün var ve tek kutu içerisinde bunu bulabilecek misafirlerimiz. Onları da ileriki vakitlerde tanıtırız inşallah. E, yani güçlü bir şekilde gelmeye çalıştık buraya. Kalitemizi, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. E, yani geçen sizin derginizde de gördüm, çok sevdiğim arkadaşım Gökhan Aksoy'un yazmış oraya bir lafı var, çok seviyorum. Hani biz, biz de aynı şekildeyiz. Yani bu sektörün biz en eskisi değiliz. Ee, en büyüğü de değiliz ama biz sektörün en iyisiyiz şu anda.
Evet.
Ben bunu e, göğsümü gere gere söyleyebilirim. Çok çalışıyoruz çünkü. E, o yüzden e, biraz daha çıtamızı yükselteceğiz. Biraz daha yukarılara taşıyacağız. Daha fazla ihracat yapacağız. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz inşallah.
Ee, Ankara'dan gelirken fuarın bu denli kalabalık olacağını düşünmüş müydünüz? Yani yabancı alım heyeti manasında.
Tabii tabii. Yaptığımız istişarelerde zaten bu kendini belli ediyordu. İki senedir yapılmayan dünya genelinde bir fuar var ve e, ciddi bir talep patlaması bekliyorduk biz. Ciddi bir e, ziyaretçi sayısı bekliyorduk. Ya ilk gün bunu gösterdi. Yani ilk gün öğlene kadar bunu biz yaşadık gerçekten. E, hani nereye yetişeceğimizi şaşırdık gerçekten, çok şükür.
Ee, bir de aslında minnet borçlu olduğumuz isimler var. Bunlardan biri de Davillo'nun kurucusu Sayın Hasan Erbasan. Evet. TETSİAD yönetimindeki e, üyeliği, her ay düzenli toplantılara katıldı. Biz kendisini takip ettik. Fuarı hayata geçirebilmek için çok çaba sarf ettiler. Onlar da e, gerçekten çalıştılar bu iki yıllık süreç içerisinde. Boş durmadılar. Yani biz şunu diyebiliriz. Hasan Erbasan'ın bu fuarda tuzu var.
Tabii, tabii. Hasan Erbasan.
Kendisine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani TETSİAD ekibinin bu fuarın gerçekleşmesinde büyük emeği var. Gerçekten gecelerini gündüzüne katarak çalıştılar. Büyük fedakarlıklarla çalıştılar. Maalesef ki çok büyük bir talihsizlikle e, bahsetmek istemediğimiz olaylardan dolayı fuarımız gerçekleşmedi. Ama inanılmaz özverili çalıştılar. İnanılmaz, yani bu sektörde büyük aktörler elini taşın altına soktular ve bu fuarı gerçekleştirdiler. Hepsine teker teker teşekkür ederiz. Gerçekten şu anda burada bu fuar gerçekleşiyorsa TETSİAD'ın payı burada çok büyük. O yüzden hepsine, başta Hasan Bey olmak üzere bütün TETSİAD Yönetim Kurulu'na buradan çok teşekkür ediyoruz.
Şunu diyebiliriz. Ee, aslında çok açık yüreklilikle bir sektör araştırmacısı olarak bunu dile getirmek istiyorum. İyi ki el değiştirdi fuar.
Hı hı.
Hımbıllıktan, hantallıktan bir kurtuldu. O eski gömleğini bir çıkarttı, bir kenara attı fuar.
Hı hı.
Yeni kan geldi fuara, yeni can geldi. Değerli sektör mensupları, sizinle de çok rahatlıkla paylaşmak istiyorum efendim. Sabah saatlerinde geldiğimizde lavaboları şöyle bir gezdim. Zaten dışarıda otoparkta bir düzen e, söz konusuydu. Baştan aşağı fuar yenilenmiş.
E, dolayısıyla katılımcılarımız da bu yeni fuara yeni ürünleriyle ayak uydurdular. E, bu da ne demektir? TETSİAD e, gerçekten başarısını ortaya koydu. TETSİAD'ın yeni komitesi başarısını ortaya koydu. Bu komitenin içerisinde olan Davillo kurucusu Hasan Erbasan'a da teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Evet, diğer sektör mensuplarımıza buradan neler söylemek istersiniz? Beş gün boyunca buradayız. Biz e, sık sık sizi ziyarete geleceğiz. Standınızdan kareleri yansıtacağız ama neler söylersiniz?
Yani fuarları mutlaka ziyaret etsinler. Yani ben ne yapacağım, gitmeyeyim, zaten benim çalıştığım firma bana yeter gibi e, söylemler içerisinde olan, böyle telefonla irtibat kurduğum insanlarla e, aldığım tepkileri e, bu şekilde. Ama buradaki atmosferi tatmak gerekiyor. Buradaki koridoru gezmek gerekiyor. Bütün koridorları gezmek gerekiyor. Bütün firmalara bakmak gerekiyor. Yani buradaki atmosferi görüp tekrar işinin başına döndüğünde o farkı anlayacağını ben e, buradan temenni ederim kendisine ama e, mutlaka gelsinler fuarı, gezsinler, görsünler, yenilikleri görsünler, kim ne yapıyor, burada neler oluyor, ne yenilikler var, insanlar neler yapmışlar. Mutlaka gelip fuarları gezsinler.
Çok teşekkür ediyorum. Fuar ola diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet efendim, yıllardır şu cümleyi hep tekrar ederim. Gelin melikelerinizi artırın, yükseltin diye. Gerçekten yenileneceksiniz diye düşünüyorum. Biz buradayız efendim. Çıkın gelin. Beş günümüz var.